Gümüşhane'den herkese selamlar, saygılar sevgili dostlar. Bugün Gümüşhane'de Türkiye'nin her bölgesinde, her ilinde olduğu gibi bir soru sorduk. 128 milyar dolar nerede diye. Bu soruyu peki niye soruyoruz? Kamuoyu adına soruyoruz. Kimin adına soruyoruz? Bakın bugün çöpten ekmek toplayan vatandaşın adına, pazar artıklarından evine erzak, gıda götürmeye çalışan kadınlar adına, aldığı 3 kuruş maaşla ay sonunu getiremeyen, faturalarını ödeyemeyen insanlar adına, patates, çuval, patates, soğan dağıtımında birbirini ezercesine bir kalabalıkta boğuşan insanlar adına, atanamayan öğretmenler adına, her üç gençten biri işsiz olan bir ülkede yaşayan, geleceğinden umutsuz gençler adına, 3600 ek gösterge sözü verilip yerine getirilemeyen insanlar adına, emeklilikte yaşa takılan insanlar adına, kısaca bu ülkede yaşayan 84 milyon insan adına soruyoruz. Arkadaşlar, ey ilgililer, ey beyler, bu 128 milyar dolar nerede? Kime sattınız bu dövizi? Ne zaman sattınız? Kaça sattınız? Ve nasıl sattınız? Ve bunun kararının altında kimin imzası var? Vatandaş olarak biz bunu öğrenmek istiyoruz. Yaptığımız şey ne? Basit. 128 milyar dolar nerede? Bir pankart asıyoruz. Nereye asıyoruz? Sağa sola değil, il binamıza. Sadece soru var. 128 milyar dolar nerede? Kimseye hakaret yok. Kimseyi suçlamak yok. Kimseye çaldınız, çırptınız, parayı yediniz de demiyoruz. Vatandaşa bunu açıklayın diyoruz. Yani bilgi edinme hakkı çerçevesinde aslında bu bir taleptir. Bu 128 milyar doların nereye gittiğinin öğrenilmek istenmesi. Yaptığımız iş anayasanın 26. maddesinde belirtilen, yani toplumun bireysel veya Toplu olarak düşüncesini ve kanaatini açıklama hürriyeti var. Yine bir propaganda hakkımızda parti binaları zaten bu tür kısıtlamaların yapılamayacağı şeyler. Bu nedenle de Türkiye'nin hiçbir ilinde hiçbir yargı kararı yok bu konuda. Yani bu 128 milyar dolar nerede sorusunun suç oluşturduğuna dair bir yargı kararı yok. Sonuç şu, bu bir suç değil. Suç olmayan bir şeyden suç icat edip bizim siyaset yapma hakkımızı elimizden almak istiyorlar. Kamuoyu adına soru sorma hakkımızı elimizden almak istiyorlar. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Biz bu ülkeyi kuran kuruluşun, kurtuluşun partisiyiz. Biz Kuvayi Milliye'den, müdafaa hukuktan gelenlerin partisiyiz. Böyle baskılar, yasaklar ve her türlü kısıtlayıcı uygulamalar bizi asla bu döneme kadar yıldıramadı. Bundan sonra da yıldıramayacak. Yine kimsesizlerin sesi, mazlumların sesi, mağdurun sesi, vatandaşın vicdanı olmaya devam edeceğiz. Bu pankart burada indirildi ama bizim mücadele azmimiz daha da kuvvetlenmiştir. Bunu düşüncelerle Gümüşhane'den tüm dostlarıma selamlarımı, saygılarımı iletiyor. Herkese çok teşekkür ediyorum.